29 Ekim 2022 Cumartesi günü için arkadaşlar. Size birkaç maç vereceğim. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı herkesin kutlu olsun değerli dostlar. Cumhuriyetimize sahip çıkalım. Cumhuriyet Atatürk'ün Türk halkına armağanıdır arkadaşlar. Tam bağımsız Türkiye değerli dostlar. Atatürk'ü de minnetle anıyoruz. Dün ilginç maçlar vardı arkadaşlar. İzmir'de çekiyorum. İzmir'e geldim arkadaşlar. İşte bakalım yeni bir hayat bakalım arkadaşlar ne gösterecek. Videolarıma gösteririz ilgiden dolayı minnettarım. Arkadaşlar bir beğeni eksik etmeyin. Bugün Orenburg oynadık arkadaşlar. Üst dedik. O geldi. Kuponu da paylaştım. Karagümrük ve Genk maçına kaldık. Bunu da üst oynadık. Dün de bu maçları söylemiştim. Lens'in alacağını söylemiştim ama arkadaş bunu oynamadı. Değerli dostlar. Dün biz Zürih'ten arkadaşlar taraftan yattık. Üst. Öbür maçta Gilos'e alır demiştik. Olmadı. Değerli dostlar. Gilos'e 2-0 aldı. Üstü ilk yarı 2-0 öylece bitti arkadaşlar. Yalnız bu West Ham'dan büyük kaçırdık. 1.5 üstü dahi olmadı. 1.5 üstü olsa işimiz tamamdı. Fenerbahçe 3-3. İlginç değerli dostlar. Trabzon'un yenilme. Ben Trabzon kazanacağını düşünüyordum. Bugün de arkadaşlar söyledim. Orenburg'u yakaladık. 4-1. 1-1.5. Zaten oranlar da çok harikaydı arkadaşlar. Yani bu valla herhalde arkadaşlar Çeşme'de bir yerdeyim. Hiç bilmiyorum İzmir'i. Telefonda herhalde kısıtlı çekiyor. Videoyu da bir an önce çekelim en iyisi arkadaşlar. Yani Orenburg, Galatasaray ve Genk maçlarına üst oynadık. Lens'te 1 olacağını düşünüyorum. Değerli dostlar, bu Napoli Sassuolo, ya bu Sassuolo da atıp yiyen arkadaşlar. Geçen haftada bu kimdi ya? 2-1 bitmişti yanılmıyorsam. Tudor'un eski takımı Hellas Verona ile oynamıştı arkadaşlar. Onunla yakalamıştık. Onu ben 2'den 1'de oynamıştım ama olmadı. Oran ne derecede var arkadaşlar? 1.14, 2.5 üstü diyelim arkadaşlar buna. 1.27 çok düşük arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani Napoli bu sene şu anda Avrupa'nın en sükse takımı arkadaşlar artık. Bu Bayern Münih Mainz'de arkadaşlar. Ben üst olacağını, 1 olacağını düşünüyorum. Tabii Barcelona yorgunluk falan olur. Futbolda hep sürprizi hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Ya çok küçük oranlar arkadaşlar, geçin ya. Brighton Chelsea arkadaşlar, farklı sitede oynayanlar 0-2 çifte şans 1.5 2.5 arkadaşlar. Bakın 0-2. Normalde de ben alacağını düşünüyorum Chelsea'nin değerli dostlar. Ama farklı sitede işin daha garantisine gidin. Ya 0-2 ya da 1-2 çifte şans oynayın arkadaşlar. Ben bu 0-2'yi hiç sevmiyorum ya. 1-2. Biri alır. 1.5 2.5. Değerli dostlar artık beraberlik şansımıza yapacak bir şey yok.
Newcastle arkadaşlar. Biz Newcastle'la Fenerbahçe. Bakın arkadaşlar, Newcastle, Fenerbahçe, Chelsea, Brentford, bir takım daha var. Beşli bir şey oyun oynadım arkadaşlar. Ama Newcastle Fener'i tek geçtim. 1 diyoruz arkadaşlar. 1, 1.5, 1, 2.5. Aston Villa'ya Unai Emery geldi arkadaşlar. Bunu unutmayın. Villarreal'in hocası benim adamımdır. 1, 2.5 diyoruz arkadaşlar. 2.50'de oranı var. Oran da iyi. Tek maçta oynayabilirsiniz. Brighton'ı, Fenerbahçe'yi artık hangisini korsanız biz Newcastle, Fener yüksek attık arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Liverpool, valla Liverpool düzeltti arkadaşlar. O Ajax'ı da sildi geçti ama oran yani üstte alta girmek istemiyorum arkadaşlar. 1.19 geçin. Geç geç. Sakın öyle değerlere falan. Bu 5. maçımızda bu Arsenal Barcelona arkadaşlar. Ya taraf oynayın arkadaşlar. Ben Barcelona'nın alacağını 2.5 ama Barcelona 1.5 üstüne. Mesela Chelsea maç sonucuyla Chelsea 1.5 üstü de gol atar da aynı oran. Ona da bir dönelim. 1.38 arkadaşlar. Bakın deplasman. Maç sonu valla ben 2-2.5 bekliyorum arkadaşlar ya. Hatta 2-3.5'da. Yani Barcelona maçını Chelsea'ye dönelim. Bakın arkadaşlar. Maç sonu 2-2.06. Chelsea 1.5 üstü 2.07. Ne demek istediğim anlaşılmıştır arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir bakalım. Yani bu Leicester Man City iyi olacağını düşünüyorum. İyi bir maç geçeceğini. Valla ben Brentford'un alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ben kendim 2.5 üstü oynadım. 1-2.5 oynadım. Onu da söyleyeyim. Brentford, Wolverhampton. Wolverhampton'dan bir şey olmaz. Bitmiş arkadaşlar. Yalnız şu Crystal Palace Southampton eşit. Yani her sonuç çıkabilir arkadaşlar. 1-0-2 eşit yani. İkisi. Geçen hafta Southampton yenilmez demiştik Arsenal maçı. Ne oldu? Valla Fulham enteresan bir şekilde çok iyi. Bu Everton'ı da arkadaşlar herhalde bunun hocayı da Fulham yollayabilir arkadaşlar. Söyleyeyim. Değerli dostlar. Bu Frank Lampard fazla süreceğini sanmıyorum arkadaşlar ya. Fazla süreceğini sanmıyorum. Yani bir alırsa ben Fulham diyorum ama bu futbol arkadaşlar. Burada Valencia, Barcelona'yı verdik. Napoli'yi verdik. Valla Juventus geçen hafta 4 atacağı tuttu, büyük yatırdı arkadaşlar. Yani bunlar bir de hafta içi Şampiyonlar Ligi'nden çıktı arkadaşlar. Yine Şampiyonlar Ligi var. Ondan sonra ara var. Değerli dostlar ne şekilde yani çözemiyorum. Bu Leipzig, Bayer Leverkusen karşı gol üst diyelim arkadaşlar. Karşı gol var gelmiyor maalesef. Bu Eintracht Frankfurt Dortmund maçta yine üst olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Burada. Almanya Ligi full üstte olabilir değerli dostlar. Yani bu 5 maçta üst olabilir.
İngiltere Championship Bristol Swansea City. 1'den 2, 2'den 1 yaşayacağız mı? Onun için bir bu Swansea City arkadaşlar. 2 hafta üstte 1'den 2, 2'den 1 oldu. Bakalım burada. Ben üst olacağını düşünüyorum arkadaşlar. 2.5 üst oranda iyidir. Evet, 1.65. Bu maç üst olur. Hull Blackburn. Bu da üst olur arkadaşlar. 1'e bakalım. Yarına bakalım. Kapatalım arkadaşlar. Barnsley, Bolton, Oxford, Forest Green, Derby County, Bristol Rovers. Bu maç ben Bristol'un gol atacağını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden karşı gol var olur bu maç ya. Bu maç karşı gol var olur. Bristol atan yiyen bir takım arkadaşlar. Karşı gol de 1.51. Ben olacağını düşünüyorum. Çünkü Bristol atıyor. Başka Peterborough, Cambridge bu maçında yine 2.5 üst. Tarafsız. Lincoln deplasmanda oynuyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani 3 gün önce bu ikinci deplasman arkadaşlar yalnız. Zordur iki deplasman değerli dostlar. Yani burada kararsız kaldım, onu söyleyeyim. Yani adam çarşamba günü, çarşamba mı bir bakalım. 25'i, yarın 29'u, 4 gün sonra. Barnsley'i yendi. Ama iki deplasman olduğu için çekiniyorum. Yoksa yine basardım arkadaşlar. Portsmouth maçlarımız bu arkadaşlar. Verdiğimizlerimiz gelsin. Yarına bir bakalım. Pazara yani arkadaşlar. PSV ben üst olacağını düşünüyorum. Geçen hafta PSV farklı yenildi biliyorsunuz. Arsenal Nottingham, ben Arsenal'ın alacağını düşünüyorum ama arkadaşlar işte yani Perşembe günü adam maç yaptı. AZ Alkmaar. Yani buralardan bir maç çıkartacağız değerli dostlar. Gününüz hoş geçsin arkadaşlar. Ben de daha ilk günüm. Yeni geldim yani otobüsten saat 7'de indim değerli dostlar. 7'de indim, yeni geldim. Ama bu Newcastle Fenerbahçe arkadaşlar unutmayın. Yani biz oynadık. Newcastle 1-2.5. Fenerbahçe 2-2.5 ama bu altlara bakamadım. Geçen hafta çok çıkartmıştım bu altlardan değerli dostlar. Şöyle Portekiz'i geçelim. Belçika. Bu Jirosi alır arkadaşlar. Alır abi. Yani bu Antwerp habire yeniliyor arkadaşlar artık. Ondan epey bir ekmek yedi. Bu Jirosi alır arkadaşlar. Bir normal bir maçta çıkartabiliriz buradan. Başka. Valla bu Paderborn Hamburg. 2 hafta üstte yenildi. Çetefe Bir bakalım arkadaşlar. Şöyle 12.70 maç sonu 2 1.5 alt arkadaşlar. Böyle çok iyi ciğer yeriniz varsa maç sonu 2 1.5, maç sonu 2 2.5 alt değerli dostlar. İyi de oran var. Böyle deneyeceksiniz. Denemek isterseniz. Sturm Graz'ın, ben bayılıyorum bu Sturm Graz'a arkadaşlar ya. İtalya'da da yenilmedi. Son dakikada kimi yendi? Braga'yı mı? Yok, hayır. Bir bakalım arkadaşlar. Feyenoord'u değerli dostlar. Yani buralardan da maç çıkartacağız arkadaşlar. Arayacağız. Yani arayıp çıkartacağız değerli dostlar. Buyur. Young Boys Basel. Aman uzak. Benden uzak dursun. Young Boys. Ne o? Avusturya'da da aman. Daha oynamam arkadaşlar. O Salzburg'la bu ikisine. Kesinlikle oynamam. Sion, Zürich, Winterthur, Gallen. Yani güzel maçlar var arkadaşlar. Yani değerlendirirseniz şöyle cumartesiden arkadaşlar bu Newcastle dışında artık Newcastle Fenerbahçe arkadaşlar. Yarın da Newcastle Chelsea'nin kaybedeceğini düşünmüyorum değerli dostlar ya. Bournemouth Tottenham. Tottenham da acayip takım ya. Arkadaşlar üstten alttan yatmayalım yani onun için. Farklı sitede oynasak farklı kuponlar veririz. Bu Inter alır arkadaşlar da oran yoktur değerli dostlar. Yani Lecce'de de bir şey yok ama Juventus'ta bilmiyorum yani düzelme var mı arkadaşlar? Yani bana pek düzelme gibi. Tamam 4-0 aldı. 4-3 yenildi bir. Vallahi bilmiyorum hala ben yani iyi bir kadrosu olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar yani. Oran yok arkadaşlar. Inter'in. Bayern Münih, Leipzig falan verdik. O ligin tüm üstü olacağını bu Benfica arkadaşlar. Benfica 2'den 1 deneyin ya. Geçen hafta da yakaladık. Bir 2'den 1 atın arkadaşlar. İlk yarı 2, 26 oran bak. Bu Santa Clara yine 1'den 2 deneyebilirsiniz değerli dostlar. 1'den 2. Yani bu da 26. İşin şey ben atarım bir bunun ikisi hem de kombin atarım arkadaşlar. Arkadaşlara da gösteriyorum yani. İki maç üst üste. Buyur. Arkadaşlar 3 maçtan biri herhalde birden bu 3 büyük takıma karşı 1'den 2 olabilir arkadaşlar. Biri. Yani nasıl? 1'den 2 Porto, 2'den 1 Benfica, 1'den 2 Sporting gibi böyle bir şey deneyebilirsiniz. Libertadores final bu maç arkadaşlar. İyi maç olur. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum ama bu St. Pauli Darmstadt bu üst olur arkadaşlar bence. Bu maç üst olur. Bu St. Pauli değişik bir takım arkadaşlar. Hamburg maçını yorumlarken de söylemiştim. Hamburg gol atamamıştı. 3-0 almıştı. Yani değişik bir takım arkadaşlar. Yani yense adam belki de Almanya Ligi'ne çıkacak. 3-5 yiyor. Hiç Gitti Hamburg'u yendi mesela. Değerli dostlar, St. Pauli çok değişik. Buna Salzburg aman arkadaşlar. Uzak durun. Hoşça dostça kalın arkadaşlar. Bugün ilk günüm. Fazla da uzatmak istemiyorum. Yeni de tanıştık daha. Bir izin aldım arkadaşlar. Kahvaltı yapacağız. Yemek yiyeceğiz pardon. Kahvaltı türünde. Gününüz mutlu geçsin. Bir beğeni eksik etmeyin arkadaşlar. Hoşça dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey için teşekkür ediyorum.